Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli pasta tarifi vereceğim. 2,5 su bardağı süt kullanmamız gerekiyor. Fakat ben şu an dolaptan çıkarır çıkarmaz yapacağım için bu tarifi hafif biraz ılıtmak istedim sütümü. Çünkü sütün oda sıcaklığında kullanılması kremanın kıvamı için çok önemli. Bu yüzden siz sütünüzü dolaptan çıkarttıktan bir yarım saat 40 dakika sonra kullanırsanız sütümüz bir yanda oda sıcaklığına gelene kadar ılırken biz de o sırada 3 tane yumurtanın sarısını kabımıza aldık. Bu sarılarını almamızın sebebi kremaya yumurta tadının geçmemesi için. Öncelikle sarılarla yarım su bardağı kadar şekeri iyice krema kıvamında gelecek kadar çırpacağız. Ardından üzerine sıvı malzemelerimizi eklemeye devam edeceğiz ve sonrasında pişireceğiz. Şimdi karıştırma işlemine başlıyorum. İçerisine yarım su bardağı şeker koydum. Çırpma işlemi bittikten sonra yine size göstereceğim kıvamının nasıl olması gerektiğini. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarımızla şeker çırptığımızda kıvamı şu şekilde oldu. Daha net görebilmeniz için aspiratörün ışığından yardım alıyorum. Bu karışımın üzerine yarım su bardağından çok az, bir parmak kadar fazla un koyuyoruz. Unumuzu ekleyelim. Evet, şimdi çırpmaya devam edeceğiz. Bu aşamaları ocakta yapmamamızın sebebi kremanın pütürsüz bir kıvamda pişmesini istememiz. Unu ekleyip çırptığımızda bu şekilde bir kıvam aldık. Korkmayın, biraz topaklaştı gibi oldu. Ama şimdi üzerine süt eklediğimiz zaman o kendisi biraz toparlayacak. Yavaş yavaş ekleyeceğiz sütümüzü. Hemen şöyle ekleyeyim biraz hemen. Yavaş yavaş ekleyeceğiz. Bunu öncelikle biraz çırpalım. Dikkatli bir şekilde çırpalım. Çırptıktan sonra yine ekleme aşamasını size göstereceğim. Evet, sütümüzü ekledikten sonra biraz çırptık. Şimdi kalan sütümüzü de ekleyip tekrar çok fazla çırpmadan tenceremize geri alacağım. Ve tencereye aldıktan sonra altını açıp kısık ateşte göz göz olana kadar pişmesini bekleyeceğiz. Karışımımızı bu şekilde tencereye aldık. Altını orta ateşte açtım ve göz göz olana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Bu aşamada karıştırmaya lütfen devam edin çünkü göz göz olana kadar karıştırmazsanız pütürcükler olabilir. Şu an kıvamı gayet güzel. Bunu karıştırarak pişiriyoruz. Yine size karıştırdıktan sonraki halini göstereceğim. Kremamızın son hali bu şekilde. Şu an bekleyelim biraz karıştırmadan. Bakalım göz göz olmuş mu? Bekleyelim bakalım. Henüz olmamış. Biraz daha karıştıracağız. Evet, bakın gözü gördünüz. Yavaş yavaş göz göz olmaya başladı. Bu aşamada üzerine vanilinimizi ekleyeceğiz. Bir tane vanilin. Vanilimizi ekledim. O aşamada karıştırmaya devam etmemiz gerektiği için çekemedim. Bir paket vanilin ekliyoruz. Ardından da bir yemek kaşığı, bir silme yemek kaşığı kadar tereyağı. Şimdi bunu da karıştıracağız. Ardından soğumaya bırakacağız. Ocağımızın altını kapatıp hemen yan taraftaki ocağa geçirdim. Ara ara bunu bu şekilde karıştırılması gerekiyor ki üzeri kabuk bağlamasın. Çünkü kabuk bağladıktan sonra kabuğu karıştırmak kremanın tadını çok az da olsa bozuyor. Böyle bir şey olmasını istemediğimiz için ara ara bu şekilde karıştırarak soğutacağız. Şimdi çileklerimizi yıkayıp onları keselim. Bu şekilde çileklerimizi yıkadık. Şimdi onları ikiye, iri olanları da üçer parçaya ayırarak hazırlıyoruz. Bu sırada da kremamız soğumaya devam ediyor.
Çilekleri bu şekilde hazırladık. Şimdi onları bir tabağa alacağız. Ardından soğumuş kremamızı, çok fazla soğumadı kremamız bu süreçte ama dediğim gibi biraz acelemiz olduğu için soğuduğu kadarıyla pastamızı yapmaya başlıyoruz. Biz pastamız için bu şekilde hazır pandispanya kullanacağız. Üzerlerini ıslatmak için yarım su bardağı kadar süt kullanıyoruz. Yavaş yavaş pandispanyamızın alt kısmını ıslatmaya başlıyoruz. Pandispanyamızı sütle ıslattık. Kalan sütümüzü gösterelim. Ne kadar sütümüz kaldı? Şu kadar bir süt kaldı diğer tarafını ıslatabilmemiz için. Hemen kremamızı üzerine koyduk. Şu anda da yayma işlemini gerçekleştiriyoruz. Her tarafını eşit bir şekilde yayabilmek için bu şekilde spatulamızla çekerek dağıtıyoruz. Birazdan da üzerine çilekleri ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi çileklerimizi dizdik bu şekilde. Şimdi pandispanyanın diğer kısmına da krema süreceğiz ve krema sürdükten sonra üzerine katlayacağız. Pandispanyamızın diğer üst tabakasının içine de bu şekilde kremayı az bir katman olarak sürdük. Yani çok ince bir katman olarak kullandık kremayı burada. Şimdi bunun altına elimizi sokarak diğer çileklerimizin üzerine kapatıyoruz. Pastamızın üzerine bu şekilde kapattık. Şimdi bunun üzerinden kalan sütümüzü yine gezdireceğiz ıslatmak için kekimizi. Bardaktaki kalan sütümüz maalesef üzerini tam anlamıyla ıslatmaya yetmedi. Şimdi bardağımıza biraz daha süt ekleyeceğiz ve ardından kalan kuru yerlerinin de ıslanmasını sağlayacağız. Tamamdır. Ne kadar eklediğimizi de gösterelim sütü. Bardağa ne kadar süt koyduğumuzu da gösterelim. Tamam. Şimdi devam edelim. Evet, üst katmanımızı da ıslattık. Şimdi en son kalan ne kadar kremanız kaldıysa bunu üzerine koyup üzerine kapatabilirsiniz. Biz ihtiyaç olursa tamamen kaplamak istersek krem şanti kullanıp yine üzerine krem şantiyle kapatacağız. Kalan kremamızı pastamızın üst kısmına da bu şekilde yedirdik. Ama gördüğünüz gibi açıklıklar kaldı. Çünkü tamamen yetmedi. Bu yüzden bir paket krem şanti kullandık. Bir paket krem şantiyi çırptık. Şimdi onu pastamızın üzerine gezdireceğiz. Pastamızın son hali bu şekilde. Etrafını krem şantiyle bir güzel geçtik. Şu an size etrafını temizlemeden çektim. Birazdan etrafını da temizledikten sonra çayımızı demleyip pastamızı keseceğiz. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.